Ekmekle beslenen bir kedi daha hastalansın, insan hastalığı kapsın, yaysın. Bu karşıdan müthiş kokan yerin karşısında kim idare ediyorsa oraya cadı. Daha Üsküdar'a kadar tek gözüne soktukları o hayvan, ekmekle besledikleri zavallı hayvan. İnsan hastalığı kapacak. İnekler uçuşuyor burada, nedeni belli. İkinci hayvan köpeğini bahçene salıp oturduğu balkonda eskiden bütün Ramazan günleri boyu oturuyordu. Bir ayak şişi bardağıyla gelen geçene göstermek için. Birisi geçti mi hemen asılıyordu birası. Böyle biri bu. Ve köpeğini de aldatıyordu müthiş. Her gelen geçene ki dönsünler baksınlar. Bir dava daha olsun, Ramazan'da bira içiyor diye saldırsınlar, bir dava daha elde. Evet, bir gezi daha gerçekleştirdik. Gördüğüm şey müthiş. Hayvanları yine tekrar insanların seyahat ettiği, işe gittiği taşıtlara taşımaya çalışıyorlar. İstasyon arası bir kirli paslı kedi. Sen nasıl girdin çitten içeri be? Nasıl girdin çitten içeri sen, kim soktu? Çiti mi deldiler senin girmen için? Orası dolacak o zaman kedilerle. Uzaktan kumandalı. Çünkü bir tanesi de istasyonun ortasına oturmuş ya. Kirli paslı böyle <laughs> kirlerini görüyorsun, beyaz çünkü. Siyah beyaz kedi. Kim soktu seni oraya be? Hani duraklarda insan kafesle taşıyacaktı hayvanlarını. Öyle bir kanun çıkmıştı. Ha? Sokak hayvanları için geçerli değil. En tehlikeli, en çok hastalık soktukları hayvanlar için hayır. Hepsinin diplerine bak. Sonra ne olacak? Kuvvetli bir rüzgar birisinin önünün üstüne düşecek. Al sana bir ölüm daha. Bir şeytana kurban daha. İnsan insanlarla beraber Mısır'dan ismi Felix bir şey de o da ev kedisi demek. Sokak kedisi değil.
Evet, akrabamın sesine geldik. Tek sinek yok. Fakat göreceksiniz, onun evi dolu. Böyle pisliği tam hava yerine bırakıyorlar. Nişancı bunlar sineklerle. Nişancı, yemin ederim, nişanla böyle. İstedikleri yere gönderiyorlar, istedikleri yere sokturuyorlar. Buna yemin ederim ben. Hayvan satışı yasak fakat az önce geçtim önünden. <laughs> Hayvan satıyor be, hayvan. Pet shop. Elinde ufak bir yavruyla, köpekle içeri hayvan satıyor. Kanunu kim takar be? Ha? Sokak hayvanları hani ortadan yok olacaktı. Sahiplenmesi gerekiyordu. Saklıyorlar, teker teker dışarı salıyorlar göze görünmeden. Geceleri de tümünü salıyorlar içlerine. Noktaya hareketlere, noktaya pisliklere, noktaya fışkırtılara, noktaya parazit silkelemelere. Böyle kontrol ediliyor bu hayvanlar.